Merhaba hanımlar, merhaba değerli takipçilerim. Bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlere kış aylarında gayet güzel çay ve kahve, özellikle de kahvenin yanına gidecek, yakışacak çok güzel hıyır hıyır bir bisküvi yapacağız. Bisküvimiz zencefilli, tarçınlı, çok güzel lezzetli bir bisküviyle tarifiyle beraberiz. Öncelikle bir paket margarinimiz vardı. Onu ben madlen usulü sıcak su koydum. Üzerine kasemizi oturttuktan sonra bu şekilde erittik ve bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimiz var. Onu margarinimizin içerisine koyuyoruz ve çırpıyoruz. İsterseniz siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Güzelce bunu yedirelim. Yağımızı, pudra şekerimizi bu şekilde karıştırdıktan sonra bunu bir kenara alıyoruz. Ve şimdi bisküvimizin iç malzemelerini hazırlayalım. iki buçuk su bardağı kadar unumuz var. Onu eleme kabımızın içerisine aldık. Sonra iki tatlı kaşığı zencefilimiz var. Toz zencefil. Bir tatlı kaşığı kadar tarçınımız vardı. Bir çay kaşığı kadar tuzumuz var ve bir çay kaşığı kadar da hamur kabartma tozumuz vardı. Onları da ilave ediyoruz ve üzerine bir paket vanilyamız vardı. Onları da ilave ediyoruz. Eğer hamurunuz çok çabuk olursa tabii unun kalitesinden de bu fark ediliyor. İsterseniz un ilave edebilirsiniz. Sonra bunu güzelce eleyelim. Hepsini. Sonra bir kaşık yardımıyla hep bütün malzemelerimizi bu şekilde karıştırıyoruz. Sonra tekrar margarinimiz ve içerisine kattığımız pudra şekerimiz olan kasemizi aldık. iki tane yumurta sarısını ilave ediyoruz.
Onları da karıştıralım. Sonra bir yemek kaşığı kadar limon suyumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Onu da karıştıralım. Sonra bu karışımımızın içerisine unumuzu ilave ediyoruz. Bütün malzemeleri karıştırdık öncelikle. Gerçekten çok güzel, hıyır hıyır. Özellikle de kahvenin yanına çok yakışan bir badem, üzüm, yaban mersini istediğiniz malzemelerden ekleyebilirsiniz. Kuru olan malzemelerden. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı aynen bu şekilde yağlı bir hamur. Hamurumuzu yoğurduk. Bir on beş dakika üzerini streçle kapladıktan sonra hamurumuzu dinlendiriyoruz. Tez, hamurumuz on beş dakika kadar dinlendi. Tezgahımızın üzerine bir tane yağlı kağıt serdik. Sonra dinlenen hamurumuzu çıkartıyoruz. Daha sertleşti gördüğünüz gibi. Sonra bir yağlı kağıtta hamurumuzun üzerine koyuyoruz ve bu şekilde merdane ile açmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir santim enliliğine gelene kadar hamurumuzu açıyoruz bu şekilde. Tabii kağıdımızı kaldırarak da inceliğini kontrol edebiliriz.
Evet, enliliği gayet gördüğünüz gibi hamurumuzun kalınlığı da gayet güzel. Bir bardak yardımıyla hamurlarımızı bu şekilde kesiyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında hafif hafif pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kalınlığı, enliliği hamurumuzun bu şekilde. Yağlı kağıdımızı fırın tepsimizin içerisine serdik ve bu şekilde diziyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bisküvilerimiz fırından çıkardık. Biraz soğudu. Şöyle de göstereyim ben size. Gayet güzel ve hıyır hıyır bir bisküvi yaptık. Sonra benim kendi yaptığım e, evde bulunan alıç marmelatıyla erik marmelatı vardı. Onları da bu şekilde boş da sunabilirsiniz. Ama bu şekilde de gayet güzel oluyor.
Şöyle yaptığınız zaman hem görüntü hem de lezzet olarak iki katına çıkarıyorsunuz. Şöyle de erik marmelatından koyuyorum. İstediğiniz malzemeyle de kullanabilirsiniz arasına. Şöyle kapatıyoruz. Gerçekten hayır hayır çok güzel. Özellikle de kahvenin ve çayın yanına çok yakışan bir bisküvi. Bir tane daha yapayım. Ben kahvemi pişirdim. Bisküvilerimi aldım. Her şey gayet güzel. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarınızı ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü bizler de emek veriyoruz. Hani onun karşılığında da bir şeyler görmek istiyoruz. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.